Hoş geldiniz yiğitlerim.
Hoş bulduk Gül dede.
Hay maşallah yiğitlerime. Evet yiğitlerim, Mesnevi'ye devam ediyoruz. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala seyyidina Muhammed bi adedi zerratil kainat ve mürekkebatiha. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Muhammedin hatemin nebiyyin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum. Maksudumuzdur, matlubumuzdur. Gayr-ı mütenahi berâhininden dört bürhan-ı külli irad ediyoruz. Birinci bürhan Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'dır. Şu bürhan-ı neyyirimiz Şuâat'da tenevvür ettiğinden tenvir-i müddeamızda münevver bir mir'attır. İkinci bürhan Kitab-ı Kebir ve insan ekber olan kainattır. Üçüncü bürhan Kitab-ı Mucizül Beyan, Kelâm-ı Akdestir. Dördüncü bürhan Âlem-i gayb ve şehadetin nokta-i iltisakı ve berzahı ve iki alemden birbirine gelen seyyaratın mültekası, vicdan denilen fıtrat-ı zişurdur. Evet, fıtrat ve vicdan akla bir penceredir. Tevhidin şuasını neşrederler.
Birinci Burhan Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'dır cümlesini açar mısınız Gül dedem?
Hay hay yiğidim benim. Cenab-ı Hakk'ın varlığına, birliğine birinci delil Peygamberimizin kendisidir. O bize öğretti. Peygamberimizden evvel kimse bilmiyordu. Çok akıllılar da bilememişler. Puta tapmışlar. Demek bir mürşit lazım. Yani yumurtada duracak biri lazım. Ta ki içinden civciv çıksın. İnce bir kabuk ama okuyamamışlar. Ne kadar ince bir kabuk, bunu kıramamışlar. İkra o demek yiğitlerim, oku demek. Üstad Hazretleri diyor ya, ey kendini insan bilen insan, kendini oku. Önce kendimizi okuyacağız. İnsan kendini okusa kendini putlara vermez. Sonra kainatı okuyacak. İkra o demek. Peygamberimiz insana kendini ve kainatı okutturdu. Üstad Hazretleri 19. sözde Rabbimizi bize tarif eden üç büyük külli muarrif var buyuruyor ve bunları Kitab-ı Kainat, Hatem-ül Enbiya Aleyhisselatü Vesselam ve Kur'an-ı Azimüşşan olarak sıralıyor. Bu risalede bu üç büyük külli muarrife ilave olarak vicdan denilen fıtrat-ı zişurdan bahsediliyor. Yani Allah'a inanma insanın yaratılışında vardır. Nitekim Üstad Hazretleri bir başka risalesinde insanın yaratılışında cemale karşı muhabbet, kemale karşı meftuniyet, ihsana karşı perestiş vardır diyor. İşte bu yaratılışı insanı bir yaratıcı olduğunu bilmeye götürmüş.
Ancak insan aklı o yaratıcının kim olduğunu, isimlerini, sıfatlarını, insanın niçin yarattığını, insanın ona karşı görevlerinin ne olduğu gibi soruları cevaplandırmaya yetmemiştir. Onun içindir ki Cenab-ı Hak kendini tanıtmak ve kullarının görevlerini öğretmek üzere peygamberler göndermiş ve kitaplar inzal etmiştir. Bu derste her vicdanın tevhid hakikatinin akla ulaşmasında önemli bir görev yaptığına dikkat çekiliyor. Misal olarak bir bahçeyi veya bir ağacı nazara alalım. Bu ağaç şehadet alemindendir. Eşyanın hakikati esma-i ilahiye dayandığından bu görünen ağaç Rezzak, Hakim, Münim gibi isimlerin de tecellisidir. İşte vicdanda bu iki alem bir bakıma birbirine kavuşurlar ve insan aklına şu mesajı verirler. İnsan kimin eseri ise onun yardımına koşturulan bu ağaç da onun eseridir. Bu ise tevhidin bir şuağıdır. İnsan nedir? Kainat nedir? Kimin eseridir? Birisi bu. Peygamberimiz öğretti bunları bize.
İkinci burhan Kitab-ı Kebir ve insan-ı ekber olan kainattır cümlesini açar mısın Gül Dede?
Hay hay yiğidim. İkincisi kainattır. Kainat ne diyorsa Kur'an'da öyle diyor. Üstad Hazretleri Kur'an-ı Kerim için diyor ki şu kitab-ı kainatın bir tercüme-i ezeliyesi, şu kainat kitabını tercüme ediyor. Tercüme niye diyor? Lisan bitmeyince karşıdaki konuşuyor ama o dili biz bilmiyoruz. Demek ki kainatın dilini bilmiyorlarmış asr-ı saadetten önce. Demek bir de kainatın dili varmış. Güzellikler diyor ki benim bir müzeyyinim var. Hayat kaynıyor şu kainat. Hayatlar diyor ki benim bir muhyim var. Kainattaki hikmetler diyor ki benim bir hakimim var. Kainat bağırıyor akşama kadar ama kimse anlayamıyor, dinleyemiyor çünkü lisan bilmiyorlar. Kur'an-ı Kerim geldi, kainatı tercüme etti.
Üçüncü burhan Kelâm-ı Akdestir cümlesini açar mısınız Gül Dedem?
Hay hay yiğidim. Üçüncüsü de Kur'an-ı Kerim'dir. Yani kainat da diyor ki Allah vardır ve birdir. Peygamberimiz de buyuruyor ki Allah vardır ve birdir. Kur'an-ı Kerim'de diyor ki Allah vardır ve birdir. Üçü de aynı şeyi söylüyor.
Vicdan denilen fıtrat-ı zişurdur cümlesini açar mısınız Gül dedem?
Hay hay idim. Üstad burada dörde geçti. Çok yerlerde üç bürhanı sayıyor, bir de vicdan diyor. Vicdan da Cenab-ı Hakk'ı biliyor. Akıl tatil eşgal etse de nazarını ihmal etmez. Vicdan sani unutmaz. Her vicdanda nokta-i istinat ve nokta-i istimdat var. Nokta-i istinat dayanma noktası. Her vicdan biliyor ki ben sonsuz acizim. Her vicdan bunu biliyor. O halde gücümüzün haricindeki sonsuz işleri kim yapıyor? Kanımın devaranından dünyanın dönmesine kadar bu kadar işi kim yapıyor? Ben yapmıyorum. Vicdan diyor ki bunu yapan biri var. Nokta-i istinat o. Bir de nokta-i istimdat var. Bir de sonsuz fakir insan bunu da biliyor. Kim verdi bana bu servetleri? Göz bir servettir, kulak bir servettir, akıl en büyük bir servettir. İnsanlık servettir, güneş bir servettir, ay bir servettir. Her vicdan biliyor ki ben de benim değilim, kainat da benim değil. Her vicdan bunu biliyor. Mesela yalan söylemek iyi mi kötü mü? Her vicdan bunu biliyor. Mesela yalan söylemek iyi mi kötü mü? Ne diyecekler? Kötü. Hırsızlık iyi mi kötü mü? Kötü diyecekler. Doğru söylemek iyi mi? İyi. İyileri ve kötüleri bir anket yapın, Kur'an-ı Kerim çıkar. Her vicdan bunu biliyor. Her vicdan Allah'ı tanıyor. Üstad diyor vicdan Allah'ı biliyor, kainatı da okuyor. Allah'tan gelen hakikatları da biliyor. Nokta iltisak dediği bu. Berzah köprüdür. Evet, fıtrat ve vicdan akla bir penceredir. Tevhidin şuasını neşrederler. Vicdan insanın fıtratına konulmuş olan doğuştan gelen hakikatların bir miyarıdır. Vicdan manevi alemlerin esası ve haritası konumundadır. Hakikatlerin uçlarının temerküz ettiği cami bir aynadır. Hem ahlaki değerlerin hem de doğruluğun ana üssü gibidir. İnsan yanılsa bile vicdan yanılmaz. Her insanın vicdanında bir inanma ihtiyacı olması insanı tevhide sevk eden en önemli iç dinamiklerden birisidir. Yani insanın bir şeye inanma ihtiyacı vicdandan gelen bir duygudur ki çok insanlar bu duygunun rehberliğinde hakkı bulmuşlar.
Vicdan ahiret alemlerine açılan bir iç penceredir. İnsan bu pencereden bakabilirse ahirete dair çok delilleri vicdanında duyabilir. İnsan yanılsa bile vicdan yanılmaz. İnsan vicdanının bu yüzünden bakılırsa Allah'ı görür ve onu tanıyabilir. Vicdan insanın içindeki iyiyi kötüyü ayırabilen ve iyilik etmekten lezzet duyan ve kötülükten elem alan manevi bir histir. Her lütuf, her ihsan bir rahmetten gelir. Merhamet var da ondan ihsan akıyor. Bunu duyduk mu Cenab-ı Hak Rahim'dir, Kerim'dir. Vicdan hemen bunu kabul etti. Niye? Ben der merhamet sahibiyim. Fakir fukaraya yardım ediyorum. Vicdanda buluşma noktaları var. Şu hakikatlerin bir noktada buluşma noktaları var. Cenab-ı Hakk'a dair, hakikatlere dair, alemi gaybtan gelen hakikatler vicdanda makes buluyor ve biz de buna mukabelede bulunuyoruz. Gelecek derste tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Rabbimin güzel kulları. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ma'as salavat.